Kurt, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi KOSGEB'in yapmış olduğu bu destek programını özellikle tabii ki açıklanmıştı ama ne zaman başlayacak, şartları ne olacak? Özellikle tabii ki sebze ve meyve soğuk zincir finansmanı için 750 bin TL'ye kadar bildiğim kadarıyla. Detaylarından biraz bahsedebilir misiniz? Ne zaman başlıyor, nasıl verilecek?
Bu sabah itibariyle başladık başvuruları almaya. Dün Sayın Bakanımız Mustafa Varank açıklamıştı. Biz burada hallerde, meyve sebze hallerinde ki komisyoncular ve meyve sebze tüccarlarını temelde hedef aldık. Bunları KOBİ olarak onlara destek vereceğiz. Bir de bu işin lojistiğini yapan lojistik firmaları var. Yaş meyve sebze taşıyan veya diğer ürünler taşımakla beraber yaş meyve sebze taşıyan büyüklü küçüklü KOBİ'lerimiz var. Bunları bu destekten faydalandıracağız. Desteğin temel mahiyeti yaş meyve sebzenin soğuk zincir kuralları çerçevesinde vatandaşımıza ulaştırılması. Arada yüksek zayiat oranları var. Bu zayiat oranlarının da azaltılması. Farklı farklı rakamlar var. %25, 30, 35, 40'lar gibi rakamlar, çok yüksek rakamlar bunlar zayiat rakamları olarak. Biz burada hedefimiz bu rakamları her geçen gün biraz daha aşağı çekerek hem zayiatı azaltmak hem de kaliteli ürün olarak vatandaşın sofrasına uygun fiyatla bunların gelmesini sağlamak.
Ne kadarlık bir başvuru gelmesini bekliyorsunuz burada?
Şöyle ifade edeyim, bu sektör olarak baktığımızda hallerde Türkiye'de 8500 tane esnaf, KOBİ diyebileceğimiz işletme var. Bunlar zaten bizim şu anda potansiyel başvuru adaylarımız. Bunun yanında diğer lojistik firmaları veya tekil olarak bu işi yapabilecek işletmeler olabilir. Bunlara da açığız ama burada net bir rakam vermemiz mümkün değil. Şöyle global olarak söyleyebilirsek biliyorsunuz bir KGF paketiyle beraber açıklandı bu paket. KGF paketinde oluşturulması hedeflenen buradaki kredi hacmi 3 milyarın üzerinde.
Dolayısıyla 3 milyar TL'ye kadar bir destek sağlanacak diyebiliriz kabaca.
Yani
Peki bu dönemde özellikle tabii KOBİ'lerin borçluluk oranlarını da tartışıyoruz.
evet.
Son durum nedir? Bize biraz bu konuyla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii KOBİ'lerin şöyle, KOBİ'lerin borçluluk oranı aslına bakarsanız şu anda toplam yani Biz tabii bankacılık verileri üzerinden daha çok. Çünkü ciddi bir KOBİ dediğimiz zaman hem sektörel ayrımlar var, mikro, küçük, orta çok farklı ölçek ayrımları var.
Hı hı.
Ama şuna bir temel kriter olarak bakıyoruz. KOBİ kredilerinin toplam ticari krediler veya toplam banka kredileri içerisindeki payı, şunu söyleyebiliriz. Fotoğrafa baktığımızda 2019 oranıyla hemen hemen aynı. Şu andaki KOBİ'lerin ticari kredilerden almış olduğu pay %30 diyebiliriz. 29.7. Haziran itibariyle de 29.8 rakamını görmüştük. Bu rakam aşağı doğru iniyor. Bunlar son 10 yılın tarihi düşük seviyeleri olarak söyleyebiliriz. Tabii biz bir taraftan da KGF'de de yakın bir temas içerisindeyiz.
Hı hı.
Orada da takiplerimiz var. Şunu çok iyi biliyoruz. Çek dönüşleri geçmişe göre tarihi düşük rakamlarında, yani çeklerin yazılması, kredilerin yine tazmin oranlarında ciddi düşüşler var. Yani burada KOBİ'lerin borçlarına daha sadık bir şekilde ama biraz da öz sermaye üzerinden daha tedbirli giderek ilerlediğini söyleyebiliriz.
Peki burada çek dönüşleri demişken bugün biz tabii bunu da biraz tartıştık. Neye bağlıyorsunuz yani buradaki düşüşü tam olarak?
Buradaki düşüş, şunu ifade etmek gerekiyor. Bir defa 2020 yılından itibaren ciddi bir kredi hacminde genişleme, yani bankaların kredi hacminde ciddi bir genişleme olmuştu.
Hı hı.
Bu hacim içerisinden demek ki büyükler daha büyük, yüksek oranda pay aldılar. KOBİ'lerse bundan bir kısım daha düşük bir pay almış görünüyor. Bir de bu dönemde KOBİ'lerin aslına bakarsanız özellikle ihracat yapmaya başlama sayıları çok çok yüksek ve bu ihracatlarını da genelde kendi öz kaynaklarıyla veya çok kısa vadeli borçlanmalarla kapatıyorlar. Bu da bir etkendir diye düşünüyorum.
Biraz daha ihracatın da aslında destekleyici unsuru olduğunu söylesek kabaca yeri demek ki.
Evet, kesinlikle.
Şimdi bir anlamda kesinlikle Mayıs ayında cirosunu kaybetmiş ve istihdamını koruyan işletmelere destek vereceğiz demiştiniz. Oradaki son durum nedir?
Şu ana kadar 20 binin üzerinde işletmemiz bu destek programından faydalandı. Biz bunlara 3'er aylık periyotlarla, 3 aylık periyotta bir ödeme planı çıkarttık. Bunların bir kısım ödemeleri tamamlandı. Bir kısmı henüz ödeme talebinde gelmediği için onları da bekletiyoruz. Ama bu yıl sonu itibariyle bu işletmelerin tamamına o işte mikroda 30 bin lira totalde, işte küçük işletmede de 75 bin liralık ödemelerini gerçekleştirmiş olacağız.
Hı hı. Bir de şunu soracağım. 2017 yılından sonra kurulan startuplara pozitif ayrımcılık yapılacağı belirtilmişti. Oradaki durum nedir?
Evet.
Yani orada şunu yapmıştık. Biz bu 75 bin liranın üzerine bu startupların işte belgelendirmiş olduğu giderlerin bir kısmını üstlenmiştik.
Hı hı.
Orada da startuplarımızdan bu konuda ilgi var ama bu bizim beklentimizin biraz altında gerçekleşti diyebilirim.
Peki Hasan Bey, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk zincirle ilgili umuyorum ki bu fiyatları gerçekten maliyetleri artıran bir unsur bu zayiatlar.
Hı hı.
Bu zayiatları biz azaltmak için bir taraftan Tarım Bakanlığımız, bir taraftan Ticaret Bakanlığımız, işte Hazine Bakanlığı bu konuda KGF üzerinden inisiyatifi alarak ilerledi. KOSGEB olarak da biz bu leasing ve katılım bankalarıyla yapacağımız, başlattığımız programla beraber umuyorum ki fiyatlar üzerindeki baskıyı bir nebze olsun azaltırız. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Hasan Basri Kurt, çok çok teşekkür ediyorum. KOSGEB Başkanı bizlerle de dileriz. Fiyatlar üzerinde.